Lan!
Hayır. Of!
Of.
Bolt at Red 21 Bowling oynuyoruz. Harikayım.
Harika.
Çok heyecanlıyım. 10.000 dolar yatırdım. Bahis oynuyorum arkadaşlar. Kendimiz alacağız diye bahis oynadım.
Nerede lan bunlar?
Alacağımı da düşünüyorum.
Faruk elektrik çarpılma.
Yukarıdalar.
Aa, elektrik çarptı.
Faruk elektrik çarpılma dedi, gitti elektrik çarpıldı.
Aa.
Faruk gitti.
Aa, yine çarptı.
Kamil.
Ha, çekil abi ya.
O Ahmet o çıkana kadar o çıkana kadar.
Çekil ya. Allah Allah. Adam
Evet arkadaşlar, bu arada umarım şimdiden beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Çok önemli.
Ağırlardan ağırlardan.
Bizim için çok önemli.
<laughs> Dövelim şunları.
Ahmet yukarıya bak abi.
Hadi lan.
Çık üzerine, bir şeyin üzerine çık ya da bir şeyin arkasına gizlen abi.
Abi.
yalnız Osman.
Ama yok.
Vurdukları zaman. Aha geliyorlar geliyorlar Osman.
Heh. Ne oldu?
Videolarda herkes sizi seviyor abi. Bizi seven yok herhalde hiç.
Evet arkadaşlar, Ercan sitem ediyor şu an. Diyor ki bizi niye sevmiyorlar?
Tabii ediyorum abi. Bizi seven yok ya.
Onları da aynen söylerseniz gidiyor gidiyor.
Lan!
Hayır. Of!
Of of. Of ne yaptı lan bu?
Öldü.
Oğlum ne oldu lan?
İkisini patates etti lan.
Lan dedim o ne?
Kimdi o?
Demek bizi sevmiyorsunuz ha. <laughs> Ya önünüze çıkacağım böyle pat pat.
Rat 2. Az önce nasıl öldüğümüzü gördüyseniz arkadaşlar, gerçekten çok kötü olduk.
Aha göreceğiz.
Biri açıklamada yazabilir mi nasıl
Ahmet.
Evet.
öldüklerini? Hala arkadaşlar anlayamadı.
Aa, düştüm.
Faruk düştü mü?
Ortası delikmiş.
Allah senin kahretmesin.
Doğduğum gibi düştüm.
Salak. Allah seni davul etsin.
Ulan ya var ya.
Lan.
Botla oynuyorum. Botla botla.
Ahmet!
Heh.
Oh, ölmedim, bir şey yok bende. Abi az önce şeyle indiler ya. Ben şunu almak istiyorum abi.
O mercanlar var.
Ahmet, o Ahmet, o güzel güzel, git abi.
Aynen. Ercan.
Gel Ahmet.
Aa, bizde de silah var lan.
Geliyorum.
Ahmet bizde de silah var ha, ona göre.
Aynen. Yok lan bu gevşek ölmemiş lan orada.
Monster Truck aşağı düşmüş olabilir.
Hadi. O aşağı düştü.
Lan lan lan. Oğlum bu nasıl bir araç gidiyordu aşağıya.
Transit aşağı. Aha.
Erhan sana bakıyorum kardeşim, bakamıyorum.
Aha, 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 aha.
Öldürdüm de.
Lan.
Öldürdüm de. Aşağılık herifler.
Hayır. <laughs>
Aa, ezdim onu.
Aa, öldürdü.
Ezdim onu lan. Ezdim, arabanın altına aldım onu.
Öldüm lan.
Aldın mı?
Herhalde. Nerede lan bu?
Öldüm tabii.
Şey nerede?
Aşağı düştü. Faruk gitti. Faruk aşağı atladı.
<laughs>
Lan Faruk ölmemiş ki.
İntihar timi.
Şimdi öldü şerefsiz.
Aa. Aa, winner.
<laughs>
Değil.
Evet, hazırız.
Evet.
Başlayabiliriz.
Hadi gelin.
Bowling'i alacağız.
Gelin gevşekler.
Bu arada dubalar biziz ha. Ercan hiç düşün... Ay Ahmet düşündün mü işte bunu?
Neyi?
He? Oğlum yukarıdan bowling oyunu bu.
Dubalar mı?
Bowling.
He.
He.
Ha.
Adamlar bizi şey devirmeye çalışıyor.
Anladım.
200 RP aldım lan. Aa, yalnız ben burada arabaya binersem bana bir şey yapamazlar.
Sen öyle san.
Bin hadi bin.
Binme lan binme.
Geliyorum oraya.
Ercan, ay Ahmet sen de kardeşim, sen rahat ol. Sen alırsın, ben biliyorum, güveniyorum sana.
Ha. Alır alır Ahmet.
Aha geliyor gevşek.
Şu an ölmemek için elimden geleni yapmalıyım çünkü.
Lan.
Aha vurdu. Aha vurdu.
Gel lan buraya.
Tamam. İşte bu kadar.
Çat.
Lan sakin olun.
Lan.
Uf.
Aşağı atacaklar beni.
Uf.
Lan bu kadar da olur mu ya?
Aa gitti.
Allah cezanızı vermesin.
Aa patladım.
Gitti.
Patlatırlar seni böyle yavrum. Aa, Ercan, Ercan.
Ahmet abi bunlar yine beni aldı. Şerefsizlik yaptı bana ya.
Ercan.
<laughs> Lan Ahmet.
Lan şerefsiz.
Puh.
Ahmet ne yapıyorsun lan?
Lan ben dedim aşağı düşeceksin sen, tamam mı? Aşağı düşeceksin sandım ben.
Ahmet ben kendimi boğuyorum kardeşim. Bu kadar olmaz ya. Harbiden sıçarım böyle
Osman nerede lan?
O işte aşağı düştü.
oyuna. Ölüyorum ben şu an. Aşağı atladım, şu anda çıkmıyorum bir yere. Boğuluyorum şu an.
Sakın ölme, sakın ölme.
Şuradan ben paraları toplayayım bari, ölen kişilerin paralarını.
Öleceğim. Ölüyorum şu an. Hatta boğularak ölüyorum. Şu an yaklaşık 2 saniye zamanım kaldı. 1 ve 0.
Ta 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 ta.
Boğuldum.
Geber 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 geber.
Geberdim.
Öldü.
Yalnız Ahmet nasıl ezdim?
Kanki bensin.
Gel.
Bu sefer bizde. Bu sefer bende. Çünkü daraldım.
Mermiler sizde.
İki kere salaklığımı kaybettim. Yani yoksa alırdım. Ciddi alırdım.
<laughs> Hep öyle, hep öyle.
Bir keresinde arabayla çıkmaya çalıştım. Ahmet çık kardeşim.
Ercan abi salsana bana. Bana
Önce ben zıplayayım.
Dikkat et,
mermi sal.
Hop.
elektrik çarpmasın.
Tamam, sıkıntı yok. Bak bak bu sefer nasıl alıyorum onları Ahmet. Gel kardeşim, geç yanıma. Geç.
Hadi.
Geç alırız onları, geç.
Geç.
Ahmet hadi hadi çabuk çabuk çabuk. 3, 2, 1 başla.
Baş.
Aşağıdakiler geliyoruz.
Gelin.
Yakalayın bizi, okey.
Aynen. Neredesiniz lan?
Neredesiniz lan? Hangi şeyin arkasına gizlendiniz?
Ha?
Allah cezanızı vermeye. Neredeler lan bunlar?
Oh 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 düştüm.
Of!
Ha?
Uhu.
Ay.
Hangisi? Gördüm gördüm gördüm. Aha ateş ediyorum. Zannetti ki bende silah yok. Aa! Oğlum bombayla aldı beni adam.
Lan bu C Plus niye ölmüyor?
Ahmet
Aşağı attım onu.
<laughs>
yaşıyor musun? Ahmet. Adamda bomba var.
Lan ben böyle...
Bomba atıyor. Bomba atıyor. Dikkat et.
Nerede o?
Nerede o?
Ha gördüm onu ben.
Aa bak orada o da. Ay, çarp onu çarp. Oh!
Ulan var ya.
Benden kaçamazsın oğlum.
İşte bu. Güzel. <laughs>
Nerede lan bu şerefsiz?
Aşağıdayım, yüzüyorum.
Ölmedim oğlum o. Aşağı düşmüş. Aşağıya gidecek o. Bırak.
Onu da aşağıya attım lan.
Winner. Yine gerildik.
Bize.
Yine almak için hazırlandık. Alacağız. Ben yine öleceğim mi? Öyle bir kötü his var içimde. Sanki ölebilirim.
Ben bunlara güzel bir sürpriz yapacağım.
Ulan daha yeni doğdum.
Dur.
Daha yeni doğdum. 4 levelim. Hemen gözümün altı morarmış. Sıçarım lan böyle işe.
Ben dövdüm ya seni.
Ercan abi sağ yere baksana.
Oradan kalma galiba.
Sağ orta.
Abi normalde bu bölümde taramalı maramalı yok muydu lan?
Vardı ya roket şey de
Gördün mü yazık?
Görmedim.
vardı ya.
Gelmedi mi?
Neyse şu an çıktım abi.
Hadi Faruk beraber.
Anca beraber kanca beraber diyorsun. Ahmet geç kardeşim. Neredesin kardeşim? Bırak bırak Ahmet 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 Ahmet.
Dur ben dur sus dur
Dur
Abi ben yaptım
ben
bu başka araba.
abi, gittim bak.
bunlara sürpriz yapacağım. Bekle bekle.
Neyse gittim.
Aa evet.
Anam ne oldu lan buna?
Ne oldu lan?
Ne bileyim lan, takla attım, geliyorum ben aşağı doğru kayarak.
Aha. <laughs>
<laughs>
Harbiden taktı. Aha gitti Faruk. Gitti gitti öldü, kesin öldü.
<laughs>
Kesin öldü.
Aha.
Gitti o.
Oho!
Of! O ne? Konteyner bana doğru geliyor. Nerede o?
Kural dışı hareketler.
Nerede oğlum o? Ölmedi mi hala? Vay. Aha!
Of kafaya çaktım. Kafaya çaktım.
Hadi.
Oh onu da ez.
Ahmet hiç söylemiyorsun kardeşim. Adam geldi arabadan indi benim kafama çaktı bir de.
Ah, ona da çaktım.
Ne oldu, ne oldu?
Arkadan çaktı bir de arkadan.
Beni alsanız ne yazar?
Ağzına ya. Bolt at bowling.
Bir şey düştü.
Round 6 harbiden sıkı geçiyor yalnız, farkında mısınız? 1-1-1
Aynen aynen.
Aynen.
gidiyoruz yani. Evet. Ahmet zıpla hemen, hemen zıpla, arkada bırakma beni yoksa elektrikten giderim. Aha gittik. Ahmet.
Lan lan.
<laughs> Gidiyorum Ahmet.
<laughs> Lan!
Aha bir daha gittim. Aha aşağı gideceğim lan. Abi bir gidemiyorum. Aa! <laughs> Oğlum hala gelemedim lan.
Hadi lan.
Aa bir daha gittim.
Aha biri geliyor.
Lan!
Aa, patladı biri.
Ağzını yüzüne yediğim ya.
Ulan.
Aa aşağı düştü Kamil.
O da aşağı düştü lan.
Yok lan, şey yapayım dedim ya.
Ha şey yaparken gider işte.
Ercan'a bak ne alıp geliyorum.
Ha. Aha birisi yukarıya çıkıyor. Lan.
Hayır.
Git şimdi bakayım aşağıya. Gidiyor mu? Aa evet, şimdi geliyorum şimdi sana. Neredesin sen? İzlenme izlenme bana bak.
Hadi aşağı gel.
Gel lan. Gel.
Nerede lan bunlar? Aha lan orada önünde önünde.
Ha, aha.
Aha.
İşte böyle çakarım adama.
Lan Osman.
Hiç düşünmemiştim biliyor musun?
Böyle çakarım adama.
Adamla silah olabileceğini düşünmemiştim lan.
<laughs> Nasıl çaktım ama.
Ağzına yüzüne yedim ya.
Ben onu oyaladım.
Böyle oyun kaybederim ya. Harbiden sıçarım böyle şey ya.
Gitti bana odaklandı. Bu bana çarpmış falan çalıştı.
Çok güzel çaktık size.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çok kötü koyarım lan böyle şey.
İşte budur.